Beğendiğim soruyu birlikte çözelim. İlk önce ben soruyu bir yazayım tahtaya. Daha sonra birlikte e, çözelim. Yine kalemlerimi alayım. Şöyle. İlk önce soruyu bir tahtaya yazayım. Şu şekilde yazdık. İlk önce veznini bir bulalım. Kapalı, kapalı, açık, açık, kapalı, kapalı, açık, açık, kapalı, kapalı, açık, kapalı, kapalı. Mef'ulü, mefailü, mefailü, feilün, mefailü, feilün. Kalıbımız bu şekilde. Yani şu şekilde yazayım. E, mef'ulü, mefailü, mefailü, feulün şeklinde kalıbımız. Um, burada ittim ki o kadar refi tayin ki neşati ayneyi pür tabi mücalladan nihanım. Şimdi kalıbımızı bulduk. Burada mübalağa sanatı vardır. Neden? Çünkü şair artık görünmez olduğunu ve aynada gizlenmiş olduğunu, görünmediğini söylemiş. <clears throat> Yani ayneyi pür tabi mücalla nihanımız. Şair aslında burada abartmış yani, artık görünmez oldum ben, aynada gizlendim, beni göremezsiniz tarzında bir mübalağa sanatı. Ve e, soru üzerinden devam edersem, e, Sebki Hindi özelliklerini yansıtır buradaki. Çünkü kapalı bir anlatım var. İttik o kadar refi tayin ki neşati. Aynı şekilde. Bunları yazalım da. Şimdi mübalağa sanatı var dedik. Mübalağa sanatı var dedik. Artı Sebki Hindi akımından etkilenerek yazılmış. Ve burada yine tasavvuf anlatılmış. Ee, tasavvuf anlayışıyla yazılmış. <clears throat> Yani dünya nimetlerinden yararlanmaya yöneliş ifade edilmiş aslında burada. O yüzden bunun üçü de var. Soruyu tamamen okuyamam ama bu şekilde açıklamam daha doğru oldu. Geçtim başka bir soruya. Bunu da yazalım. Şu şekilde yazdım. İran zemine tuhfemiz olsun bu nev gazel. İl görsün İsfahan'a İstanbul diyarının.
Şimdi bu tarz soruları ben e, sevmeye başladım. Normalde e, hiç yapamıyordum ama artık e, herhalde pratikleştim bilmiyorum ama e, sevmeye başladım açıkçası. Evet, şimdi bunun veznini bir bulalım. Burada demiş ki bu beyitle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır diye sormuş. O yüzden e, ilk önce veznimizi bir bulalım. Şimdi burada kapalı yaptım. Neden? Çünkü böyle işaret geldiği zaman e, bu işareti gördüğümüz zaman kapalı yaparız. Açık yapmayız. En pratik açıklamasını yaptım şu an. <laughs> Akademik dil kullanmadım. Neyse. Ee, sorun bu değil. Sorun şu. Şimdi bakıyoruz. Mef'ulü, failatü. Burada bir şey olacak. Demek ki burada bir sıkıntı var. Şimdi burada bakalım. Burada şöyle bir şey yapacağız. Miz olsun şeklinde. Miz olsun şeklinde yaparsak mefailü şeklinde olur. Yani şurada biz vasıl yapmış oluruz. Tamam mı? <clears throat> Failün şeklinde. Burada vasılımızı yaptık. Şimdi üç kapalı gelir mi? Gelmez. O zaman biz şu şekilde yaparız. İlgürsünüz van olur. Yani burada da yine vasıl yaparız. Vasıl yaparız. İki yerde vasıl yapılmıştır. Ondan sonra başka burada buradaki sorulara göre gideyim. Vasılını bulduk. Yani bu beytte iki tane vasıl var. E, kalıbını da bulduk. Mef'ulü, failatu, mefailü, failün vezniyle yazılmış. Evet. Aa, ondan sonra devam edelim. Çünkü benden başka bir şeyler daha istemiş burada. Mef'ulü, failatü, mefailü, failün. Demek ki burada ne yok? Aa, imale yok. Ziyaf yok. Bunlar yok. Bunlar yok. Hmm. Kasr yapılmış demiş burada, kasr. Kasr yapılmış, evet, İstanbul'da. İstanbul. İstanbul dememiş, İstanbul demiş. Burada kasır var, evet. Başka bir şey yok herhalde. Aynen bu şekilde. Hmm, diğer sorumuza geçelim. Yalnız açık olarak yazayım ben. Ondan sonra Dila bu menzili virane sanma, cayı sürur. Aynen sürur. Şu şekilde. Dila bu menzili virane sanma, cayı sürur. Ki kasr dehre, ki kasrı dehre bulunur hezar, bulunur hezar dürlü kusur, dürlü kusur. Şimdi bunun sanatını siz bulun, ay pardon, bunun veznini siz bulun. Ben sadece e, bunun günümüz Türkçesine çevrilişini yapayım. Aşağıda yorumda e, yazarsanız mutlu olurum. Şimdi Dila. Burada farklı bir kalem alalım da. Şimdi Dila, biz Dila demeyiz de dil hani gönül anlamında. Dila gönül. Daha sonra cay. Cay burada yer, yer, mekan, mevki şeklinde. Yani yer, makam, mevki şeklinde. Daha sonra sürur. Şöyle yazarsam sürur, e, sevinç anlamında. Sevinç, mutlu olmak, e, neşe şeklinde. Kas, köşk, saray anlamında kullanılır. E, dehr, dünya. Hezar da sayı anlamında, yani hmm, bin demek ya da çok anlamında, pek çok anlamında şeklinde. Şimdi günümüz Türkçesine bir çevirelim. Ey gönül, menzili virani sanma, menzili virani sanma. Ey gönül, bu harap durağını sevinç yeri sanma. Ki nitekim, nitekim dünya köşkünü e, hezar pek çok, pek çok e, kusur bulunur. Öyle çevirelim. Ey gönül, bu har gönül niye bu kadar büyük yazdım? Sevgiliyi düşündüm şu an, sevgilinin ismini. Ey gönül, bu harap durağını sevinç yeri sanma.
Nitekim dünya köşküne, nitekim dünya sarayına ya da köşküne, e, pek çok köşkünde, köşkünde, bir dakika, ey gönül bu haraplarını sevinç yeri sanma, nitekim dünya köşküne, köşkünde diyelim, köşkünde pek çok kusur bulunur şeklinde çevirisi. Çevirisini böyle yapmış olduk. Dediğim gibi veznini de siz bulursanız sevinirim. Hmm, başka hangisine bakalım? Şöyle bakayım biraz beğendiğim soruları yazmak daha iyi oluyor. Ha, şunu da yazalım. Ey yüzü gül bağı gel aç. Bunu yazarsak nasıl olur ki? Hani yazalım ya. Ey yüzü gül bağı. Ey yüzü. Ya da dur. Şunu yazalım. Şaha müselsel. Şaha müselsel zülfünün aşkında. Zülfünün aşkında daha olur mu ama? Aşkın şurası bir dakika. Şu şekilde yazalım. Zülfünün aşkında. Hı. Aşkında Mecnun olmuşam. Mecnun olmu, olmuşam mı? Olmuşam. Olmuşam. Yine yazım kötü ama neyse. Yapacak bir şey yok. Gönlümü bir sevda için, gönlümü bir sevda için, sevda, sevda için, sevda için dağ mı belayı, dağ mı belayı salmışam.
Salmışam, belaya salmışam olur ya. Bence böyle olur. Belaya salmışam. Gönlümü bir sevda için damı belaya salmışam. Tamam. Neyse. Şimdi bunun kelimesini yazalım. Şaha müselsel zülf zaten saç demek. Aşkına olmuşam gönlümü sevdayım sanmış. Müselsel zaten zincirleme. E, Mecnun işte Leyla ile Mecnun işte. Sevda sevgi anlamında ya da delicesine sevgi demek. Dam ise tuzak anlamında. Dam tuzak anlamında. Çevirisini yapalım. Ey şah, zincirleme şeklinde olan saçının aşkından Mecnun olmuşam. Ey şah, zincirleme saçının aşkından, ey şah, zincirleme saçının, yani uzun, omuzuna dökülen aslında saç da ben onu kullanmıyorum şeklinde olan saçının aşkından deliye dönmüşüm. Aşkından memnun olmuşam. Gönlümü bir sevda için, yani delicesine bir sevgi için, gönlümü bir sevda için, delicesine bir sevgi için, sevgi için bela tuzağına bırakmışım. Bela tuzağına bırakmışam. Mışam, salmışam. Ee, günümüz Türkçesine çevirdik. Gelelim vezini bulalım. Şaha müselsel zülfünün aşkında mecnun olmuşam. <coughs> Gönlümü şöyle yaparsam, gönlümü bir sevdayı için damı belaya, neden uzatıyorum anlamadım. Belaya salmışam. Şimdi müstefilün, müstefilün, <coughs> müstefilün, müstefilün şeklinde, ilün şeklinde bitiyor. Ben genelde sondan bakıp buluyorum. O yüzden müstefilün şeklinde bitiyor. Yazayım hatta. İlün. Nasıl güzel yazdım ama var ya. Şu şekilde.
Aynen bu şekilde olacak. Şimdi Şaha müselsel zülfünün aşkında mecnun olmuşum. Yani ey şah, zincirleme saçının aşkından e, mecnun olmuşum. Gönlümü işte bir delisine sevda için belaya, tuzağa falan düşürmüşüm, salmışım diyor. Burada aslında bakıldığı zaman e, saç bela olarak görelim biz onu. Yani saçı Şaha müselsel zülfünün aşkında mecnun olmuşam. Belaya benzetmiş. Yani zülfünün saçını belaya benzetmiş, tuzağa benzetmiş. Şöyle yapalım. Teşbih e, saçı da şeylerini yazalım. Dur, saç demeyelim de. Zülfü tuzağa benzettik. Dili zülfünün aşkında şah gönlüm bir e, sevda için belaya salmışam. Gönül e, tuzağa düşmüş kuşa benzetilmiş şeklinde, yani hmm, benzetilmiş. Burada teşbih var. Şimdi ey şah diyor ya burada. Ey şah derken e, sevgiliye sesleniyor aslında. E, şah gibi sevgili demek istiyor yani. Burada kendisine benzetilen var. Yani açık istiare sanatına yer verilmiş. Ve yine nida sanatı var. Ey şah falan diyor. Ee, müze, müselsel zülf ile e, müselsel zülf ile e, damı belaya damı bela damı bela hmm, onu yapalım. Dur bir dakika, nereye? Burayı bir sileyim mi? Şurayı sileyim. Şimdi ne var dedik? Teşbih sanatı var dedik. Sonra hmm, istiare var dedik. Daha sonra nida var dedik. Tevriye var dedik. Dedik mi diyeceğiz şimdi. Tevriye sanatı nerede? Birincisi Mecnun. Mecnun da yazayım, daha sonra silerim. Mecnun dikkat edelim. Mecnun ilk önce Leyla'ya aşık olan biri. Daha burada da delirmiş, sevdadan deli olmuş birinden bahsediyor. Yani yakın anlamı söyleyip uzak anlamı kastettiği tevriye sanatı var. <clears throat> Ee, sevda. Sevda, biz hep kara sevda deriz ya. E, sevda şimdi ne demek? Aşık demek. Bir de siyahlık anlamında, karalık anlamında kullanmış. Yine burada da tevriye yapılmış. Ondan sonra tevriye sanatımız var dedik. Lef-u neşir sanatımız var. Şimdi lef-u neşir nerede? Onu hemen göstereyim. Şimdi sevgilinin saçı bela tuzağı gibi. Bakın şöyle yapalım. Müselsel zülf. Müselsel zülfün aşkına mecnun olmuşam dağ mı bela. Şimdi müselsel dağ mı bela. Yani burada e, nasıl desem sevgilinin saçı bela tuzağı. Müze, müselsel zülf ve dağ mı bela derken burada lefu neşir var. Devam ediyorum. Şimdi Mecnun'a olmuşam. Mecnun gönül, gönlü. Yani Mecnun da aşığın gönlü gibi. Yani Mecnun da gönlüm, gönül diyelim. Yani buralarda lefu neşir sanatı var. Bu şekilde görüyoruz. Müselsel zülfün dam belaya Mecnun'un gönlüm şeklinde görülebilir. Yine bir sürü sanat bulduk. Bak bir tane sanat daha var. Lego gibi oldu. Burada bir de ne var? Telmih sanatı yok mu? En başta belki telmih diyebiliriz. Şimdi telmih sanatı çünkü Mecnun, Leyla ile Mecnun'un aşkı anlatıldığı için. Başka ne diyeceğiz? Bu şekilde şimdi teşbih sanatı var. İstiare var. Açık istiare yazayım şöyle. Sonra nida sanatımız var. Tevriyemiz var. Lefu neşrimiz var. Telmihimiz var. Bir sürü sanat bulduk. Ve veznini de bulduk işte dedik. Veznini de müstefilün, müstefilün şeklinde. Ben bir tane daha anlatayım. Şimdi aşık e, teşbih sanatını bir daha anlatayım. Aşık işte burada tuzağa düşen, zincire vurulan gibi düşünülür. E, yani e, benzetilmiş. Saç tuzağa benzetilmiş. E, gönül ise tuzağa düşmüş kuş gibi, on, on, kuş gibi e, şekline benzetilmiş. Anladın mı? O yüzden burada teşbih var. Açık istiareye baktığım zaman açık istiarede evşah diyor. Sevgiliden bahsediyor aslında. Nida'da ey demek. Yani şaha Derken ey şah diye sesleniyor. Tevriye sanatına baktığımız zaman Mecnun'u aldık. Yani Leyla'ya aşık olan kişiyi aldık ve delirmiş, e, deli olmuş sevdadan iki anlamlı. Daha sonra e, yine sevdayı da aldık biz tevriyeye. Hem aşık hem de siyahlık anlamında. Telmih de Leyla'yı Mecnun aşkını hatırlattığı için yaptık. Lefu Neşir'de de müselsel zülfne dam bela, yani sevgilinin saçı bela tuzağı gibi Mecnun'un aşık gönlü, e, aşığın gönlü gibi olduğu için, delirmiş aşığın gönlü olduğu için Lefu Neşir sanatında bulduk. Bu şekilde telmih sanatında Leyla Mecnun aşkı demiş miydim? Demiştim herhalde. Bu şekilde bulduk. Tekrar da anlatmakta fayda var diye düşündüm. O yüzden anlattım. Başka bir soruya geçelim. Şunu yapalım. Tahtayı bir temizlersem. Çok önemli yani değil ama yine de yazalım. Ya da şöyle bir açıklama yapayım ya. Belki şıklarda falan çıkar bilmiyorum ama Sekti Melih'le ilgili bir şeyler e, söylemek istiyorum açıkçası. Şimdi Sekti Melih'i gördüğümüz zaman aslında bize açıklamasını verirler. Orada şey derler, mef'ulü mefailü feulün kalıbı ile yazılmış. Mef'ulü mefailün feulün kalıbıyla yazılmış olan Mesnevi'de e, verilir. Daha sonra nasıldı ya, şu şekildeydi. Mef'ulün, failün ya da feulün şekline, feulün şekline dönüştürülmesiyle ilgili bir şey söylüyorsa biz sektimelihe gideriz. Yani bize şöyle bir e, beyit verilsin. Gönlüne katı gelip bidat, gönlüne katı gelip bidat, değil mi bidat? Ondan sonra yumuşak yumuşak dedi ki sayyat. Yumuşak yumuşak dedi ki Sayyad. Rahmeyle bu müşkü mugazale, rahmeyle bu müşkü gazale, rahmetmez mi kişi bu hale? Rahmetmez mi kişiye bu hale? Her neyse. Şimdi burada bakıldığı zaman ilk beytin ikinci dizesinde e, ve üçüncü dizesinde mef'ulü failün fiilün şeklinde çevrilmiş. Normalde e, mef'ulün mefailün fiilün şeklinde yazılan kalıp aslında bu şekle çevrildiği için sektimeli olarak aruz işlemi olarak karşımıza çıkar. Kısaca anlatmak istedim. Biraz yazım kötü ama eminim e, ne anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Sektimeli bu şekilde karşınıza çıkar. Zaten açıklama, açıklama şeklinde verilir. E, böyle bir parça verilir ve bizim e, hangi aruz işlemi yapıldığına sorulur. Kasır'da göstermiştim. Kasır neydi? E, İstanbul'du. İstanbul şeklinde, İstanbul, İstanbul şeklinde yazılıyordu dedik. Bu kadar.